Bitch kana susuyorum bazen, aslında susuyorum bazen. Kime göre neye göre soruyorum felsefik amcalara. Bir şey yapana tuz basmak yarana. Uh-oh. Yine biz bize kaldık, alan spin attı ki mantık ara. O da kan çıkaran adı ban çıkaran. Kına yok yakamam kim o kancık adam. Ama bana soru sorma kelam yalan hep aklına yalan.
Hip hop'la ilişkin nasıl başladı? M C olmaya ne zaman ve nasıl karar verdin? Seni en çok etkileyen bir rapper ya da bir şarkı oldu mu yoksa başka bir şey mi?
Ben ilk iki bin yedide Eminem'in Lose Yourself parçasıyla dinlemeye başladım. Hatta o zamanlar böyle Windows doksan sekiz falan vardı işletim sistemi olarak. Çok iyi hatırlıyorum böyle. Gereksiz bir hayat, neyse. Bu onu o şarkıyı dinledikten sonra, işte klibi izledikten sonra falan araştırmaya başladım böyle. Çünkü ritim böyle çok hoşuma gitti. Sözlerine baktım, böyle okumaya çalışıyorum falan İngilizcemle. Ondan sonra Eight Mile'ı izledim, Eminem'in filmini ve inanılmaz etkilendim. Yani idolüm olarak kesinlikle Eminem, yani köşeye baş köşeye koyacağım isimdir. Afyon'daydım bu sırada. Sonra Antalya'ya ailemin yanına gittim lise okumak için. Orada o zaman böyle M S N vardı. M S N, M S N'de durumda böyle Rap Forever yazıyor. Tabii o zaman M S N'ler kim ekliyor, kim, milyonlarca insan var listede. Bir, bir arkadaş yazdı bana, şu an Yağmur ismi. Sen dedi rap mi dinliyorsun falan filan. Evet dedim, böyle böyle. Ya dedi o zaman konsere gidelim. Yani hiç bulunmadım ortamda. Tamamen evde kendi araştırmalarımla kazandığım bir şey bu benim için. Konsere gittik. Sonra onun evinde stüdyosu vardı. Bir gün dedi ki kayıt alır mısın? Kim dedi? Ben mi? Ben mi kayıt alacağım? Nasıl alacağım? Hiç söz yazmadım. Söz yazdık. Kayda girdik. Bu şekilde oldu. Yani yılda iki bin sekizde o zamanlar.
Korkandan olmaz aptal, alayanlı da düşün çaptan. Çoğu laftan daha değerli fanlar, çoğu fandan daha önemli laflar. Sen farkına varana kadar bu neş doğmaya devam eder batıdan. İsyan edeceğim dile deyince yüze kapanır.
Senin de içerisinde bulunduğun Ankara hiphop sahnesini nasıl buluyorsun?
Organizasyonlar olarak çok kalabalık organizasyonlar da oluyor. Ne bileyim orta halli sahnelerde ama dışarıdan gelen M C'lerde özellikle hani o ruhu yaşatıyorlar burada bence. Ankara sahnesi müthiş o yönden. Hem gündüz konserleri olarak hem Rap Queenz gibi, Rap, Rap Kings gibi gece konserleri olarak bence müthiş bir ortam. Herkesin de gelip deneyimlemesi gerekir bence rapçilerin.
Beni sana getiren bu sese kulak asar da pasacar adamın suyu kuyu bunu duyacak. Kötü bir suyucu o lokmaları yutacak, inancı da putça eller havaya putça.
Rap Kings etkinliğine katılmış mıydın? Atmosfer nasıldı?
Rap Kings'e katıldım ancak sahne almadım. En son yapılana gitmiştim. Müthiş bir ortamdı gerçekten. İçerisi tıka basa doluydu. İnsanlar eğleniyordu sürekli dedim. Ben de inşallah dedim böyle bir organizasyonda sahne alabilirim. Ki Red Bull sağ olsun bu sayede e, Rap Queens'de yer alacağız bugün.
Fayda çoğuna dokunur fayda, adıma okunur sayfalarca metiyeler düzer. Sus artık fake lan, on altı vek var. Tıpı tıpı aynı sample çalıp dururken bel altı reklam.
Rap Queenz'de bugün Türkiye'deki rap yapan, işte başta gelen sanatçıların çıkacağı bir sahne olacak ve bir kadın nasıl rap yapar biz bunu o sahnede göstereceğiz o ön yargısı olan herkese. Keşke e, hani herkes katılabilse, çok fazla mesaj da aldım ben. Neden İstanbul değil, neden işte İzmir değil, Mersin değil, Bursa değil. Dedim ki yani ben yapıyorum konseri şimdi. <laughs> Ama yani güzel bir sahne olacak, müthiş eğleneceğiz. E, gelenler de çok memnun kalacaklar, buna eminim.